Ve 17 Ağustos 1999 sabahı. Yalova, Gölcük, İzmit ve Adapazarı'nın dünü, belki de İstanbul'un ürkütücü yarını. Toprağın ve denizin altında sadece bedenler ve canlar yok. Sağ kalanların umutlarıyla birlikte kentlerin ruhu da göçük altında. Beton kıyametin şokunu dayanılmaz acıların suskunluğu izliyor ve ardından insanoğlu korkunç gerçeğin bütün sonuçlarıyla yüzleşmeye başlıyor. Kuzey Anadolu fayı üzerinde ve çevresinde şimdi bir ağıt haritası var. İnsanoğlu bu göçüşe rağmen hayatı sürdürebilmenin ilhamını moloz yığınlarında arıyor. Bir insan iniltisi bile büyük teselli oluyor. Kaybedilen canların acısı bütün ülkeye yayılırken şimdi ne olacak sorusu uç veriyor. Aslında bu bizim için artık gelecek var mı demek gibi. Geçmişin deprem göçükleri üstüne sürekli yeni göçük adayları dikebilen toplum korkunç bir bedel ödüyor. Ama bu bedel gerçeği görmek için yeterli olacak mı? Yoksa acılar ve anılar bu beton yığınları altında unutulacak mı?
Kendi çabalarımızla, kendi çabalarımızla.
Kampanyanın ilgi gördüğünü, diğer şubelere
Yapayalnız toprağa verdikleri ölülerinin anısına.